Başkan'a çok teşekkür ederim. Efendim bu arada sırası geldiğinde söz almak isteyen arkadaşlarımız var ise içimizde hanımefendi arkadaşımız not alacaklar. Onlara notlarını lütfen yazdırırsanız isimlerinizi, bölgenizi ve de bir göreviniz var ise parti için onu lütfen not ettiriniz. Teşekkürler. Efendim tüzükle ilgili olarak tabii ki bir hukukçu arkadaşımızın konuşması gerekir. Değil mi efendim? Milletvekili adayımız avukat Kemal Akkurt beyefendi. Buyurunuz lütfen.
Değerli yoldaşlarım, hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. C H P İktidar Hareketi'ni de kutluyorum ve teşekkür ediyorum böyle güzel bir organizasyonda bizleri bir araya getirdikleri için. Belki er, toplantının erken bir saatte de yapılması katılımı azalttı ama ben eminim ki çok güzel çıktılar alacağız bugünkü toplantının sonunda. Ee, Yıldırım Hocam benim söyleyeceklerimin büyük bir kısmını söylediler. Ben epey not almıştım başlıklarla halinde ama gerçekten benim işimi hem kolaylaştırdılar hem de bana söyleyecek çok fazla bir şey de bırakmadılar. Ben ana başlıklarla Yıldırım Hoca'nın değinmediği birkaç noktayı sizlerle paylaşıp ondan sonra sizleri dinlemeyi tercih edeceğim. Değerli arkadaşlar, bu son yaşadığımız depremde de gördük ki binaları ayakta tutan o kolonlar vardır. Mühendis arkadaşlarımız çok daha iyi bilirler. Binaları nasıl ki o kolonlar ayakta tutuyorsa, ülkeleri de ayakta tutan adalettir, hukuktur, yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığıdır. Bu saydıklarımın hiçbiri ama hiçbiri maalesef günümüz Türkiye'sinde kalmamıştır. Ülkeyi ayakta tutan kolonların hepsi birer birer çökmüştür. En son meslektaşım, çok değerli arkadaşım sevgili Can Atalay e, olayı bunun en bariz örneğidir. Zaten yargı süreci kin, intikam ve nefretle başlamıştı. En son Anayasa Mahkemesi, ki gidilebilecek en son mercidir Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden önce. Anayasa Mahkemesi kararına rağmen Can Atalay şu anda rehin tutuluyor arkadaşlar. Tutuklu değil, rehin tutuluyor. Tıpkı Osman Kavala gibi, tıpkı Selahattin Demirtaş gibi, tıpkı binlerce düşünce ve ifade tutuklusu veyahut da rehinesi gibi. Şimdi ülkeyi ayakta tutan anayasa, bugün uyulmayan, yerlerde sürünen hukuk, adalet ise partileri de ayakta tutan tüzüklerdir arkadaşlar.
Bizim gibi sosyal demokrat bir partiyi ayakta tutan olmazsa olmaz bizim dayanağımız, anayasamız tüzüktür. Ama nasıl ki bugün günümüz Türkiye'sinde anayasaya uyulmuyorsa, işte orada meclise taşınan e, o azınlıkta kalan ama ülke gündemini belirleyen milletvekillerinin talebiyle işte şeriatın adım adım gelmesi isteniyorsa, kadın erkek eşitliği yerle bir edilmek isteniyorsa, yeni anayasa talebi onlar kanalıyla getiriliyorsa, bugün uymadıkları anayasaya yeni işte gayri demokratik, gayri hukuki hükümler getirmek isteniyorsa, bizim de yani A K P iktidarından, bugünümüz Türkiye'sinden farklı olmamız gerekir. Mevcut anayasaya dört dörtlük uymamız lazım. Uyuyor muyuz? Bunu herhalde biraz sonra söz alacak konuşmacılar dile getireceklerdir. Eğer mevcut anayasa, şimdi mevcut anayasamız olan tüzüğe uyulsaydı, ben eminim ki son seçimde olduğu gibi Ankara, bir Ankara'da özeli için söylüyorum ama Türkiye genelinde de sanıyorum öyle oldu. Milletvekillikleri danışmanlar arasında paylaşılmazdı diye düşünüyorum. Milletvekilleri danışmanlar arasında, milletvekili danışmanlar arasında pay edildi, paylaşıldı. Bizler de figüran olarak kullanıldık arkadaşlar. Peki delege seçimleri, kurultay delegesi iki gün sonra yapacağımız kurultayın da oy kullanacak, seçim yapacak delegeler demokratik usulle belirlendi mi kurultay delegeleri? Benim bildiğim, bilmiyorum belki ben yanılıyorumdur, sizler doğrusunu söylersiniz eminim. Kurultay delegeleri de ilçe başkanları arasında, belediyeler arasında pay edildi, paylaşıldı. Bizler burada bulunan ve bulunmayan Türkiye'nin demokrasisi için mücadele eden kişiler, üyeler de figüran olarak yine kullanıldık maalesef. Peki üyelerimiz hakikaten üyelerle ön seçim konuşuluyor. Doğru, ön seçim olmalı. Elbette tüm organlarda seçimler ön seçimle ama aktif üyelerle. Değerli arkadaşlar, ben e, iki bin on beşte de bir asbelkader bir ön seçime katılmıştım. Üye listesi ne aldım ben parti e, ilçemizden? Üyeleri arıyorum. Ön seçim var, gelin oy kullanın. Sizi temin ederim. Bana yüzlerce, üç, beş, on değil yüzlerce üyemiz, ben üye miymişim? Kim beni üye yazdı? Bir akrabası işte kimlik bilgilerini almış, yıllık aidatlarını da cebinden ödemiş, üye yapmış. Böyle bir üye yapısımız var. bir milyon üç yüz bin üyemiz olacağına beş altı yüz bin aktif Aidatını ödeyen, eğitim çalışmalarına katılan, sizler gibi duyarlı olan üyemiz olsa keşke. Yani yarısı olsun, üçte biri olsun ama aktif üye olsun. Yıldırım Hoca bunu çok güzel ifade etti. O üyelerle tüm organlarda, milletvekilliğinde, belediye seçimlerinde, muhtarlık seçimlerinde, her organda tüm üye, aktif üyelerle seçim olsa kimsenin de itirazı olmaz diye düşünüyorum. Ön seçim elbette olmalı ama dediğim gibi aktif ve e, sorumluluklarını yerine getirmiş, eğitimini almış üyelerle. Peki bugün değişim naraları atan arkadaşlarımız var. Çok da sevdiğimiz arkadaş, hepimizin tanıdığı, sevdiği arkadaşlar. Tamam. Bu yapacağımız tüzükte, tüzük kurultayında Genel Başkan da ifade etti işte. Bundan sonra üç dönem, bana göre üç dönemde çok, Yıldırım Bey bir dönemi yeterli buldu. Ben en çok, en çok Yıldırım Bey gibi, tamam benden bu kadar diyen arkadaşlar olabilir, ona saygı duyarız. Ama en çok iki dönemle sınırlı olmalı. Seçimle gelinen tüm organlar, milletvekillikleri, belediye başkanlıkları, belediye meclis üyelikleri, tüm organlar iki dönemle sınırlı olmalı. Bunu anayasamız olan tüzüğe koymalıyız ama ona da uymalıyız. Eğer mevcut tüzüğümüze de uymuyorsak o zaman A K P iktidarının uygulamalarını eleştirme hakkımızın da olmaması gerekir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir de bu dönem yaşadık. Ayrıntılara girmiyorum. Hepimizin bildiği şeyi benim tekrar burada tekrarlamam, dile getirmemin bir anlamı yok diye düşünüyorum. İttifaklar olabilir arkadaşlar. İttifaklar olabilir ama düzeyli, bizim kendi programımızdan, Cumhuriyet değerlerinden ödün vermeksizin elbette ittifaklar olabilir. Ama benim naçizane önerim şu, bunu C H P İktidar Hareketi de bence dillendirmeli. İttifakta alınan kararların geçerli olması için parti meclisinin nitelikli oyu, üçte iki oyunun ile kabul edilmesi gerekir. Ondan sonra işte gizli protokoller, gizli sözleşmeler, gizli kapı arkası konuşmalarla muhatap olmamamız gerekir. Alınan kararların partiye mal edilmesi gerekir. Ondan sonra genel başkanın her zaman yanında olan arkadaşlar benim haberim yoktu diyememesi gerekir. Parti meclisinin üçte iki nitelikli ço- çoğunluğuyla karar alınırsa o ittifakta alınan kararlar geçerli olmalı diye düşünüyorum. Bunu C H P İktidar Hareketi bence dillendirmeli diye düşünüyorum arkadaşlar. Son söyleyeceğim de şu olsun arkadaşlar. Sizlerin konuşmalarından sonra belki söz alır mıyım bilemiyorum.
Naçizane önerimdir. Hiç dillendirilmedi. Benim şahsi kanaatim önümüzdeki. Keşke bu tüzük kurultayı kurultaydan sonra değil de kurultaydan <laughs> önce olmalıydı, olsaydı ve yapılacak kurultayda da uygulayabilseydik. Yani anayasamızı önce belirleyip sonra uygulamayı görseydik. Biz tersten gittik. Önce uygulamamızı yapacağız eski usulle, sen ben bizim oğlan mantığıyla, sonra işte onu kurala bağlayacağız. Bu yanlış oldu. Ee, ama e, yanlışın, hatanın neresinde dönülürse kârdır diye düşünüyorum. Naçizane önerim şudur ee, arkadaşlar. Danışman kadrolarının tamamı lağvedilmeli. Genel merkez ve milletvekili danışmanları dahildir buna. Arkadaşlar, milletvekillerinin ve genel başkanın danışmanları seksen bir ilin il başkanıdır, ilçe başkanlarıdır, parti örgütüdür. Yani bilmem nereden gelen artıklardan gelen danışmanların yönlendirmeleriyle alınan kararların sonuçlarını yaşıyoruz. Bana göre milletvekili kendi ilinin il başkanı ve ilçe başkanlarını danışman olarak görmeli. Genel başkan da seksen bir ilin il başkanını danışman olarak görmeli. Bu danışman kadrosu muhabbetini de bence bu tüzükle artık sonlandıralım. Bu rezilliğe de son verelim diye düşünüyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.